Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber N S M oynayacağız. En sonki video çok fazla like gelmişti. En sonki video biraz uzun zaman önce çekmiştim. Neyse. Ee, şimdiki takımımız öyle mükemmel bir takım. Arka planda biraz kastım. O yüzden mükemmel. Sen Nukero, sen uç. Evet, arka planda biraz kasıldık. Şimdi başlayalım. Dediğim gibi arka planda. Neyse fulle şunu hadi. Hem de burada takımın içinden geçmemiz lazım. Ya burası niye böyle? Ananas yanlış unutmuşum oyunu. En son Lefster bir şey oynamıştım. Yine aynı şeylerden. Bunlardan. Top sür. Hop. Bakalım geldi. Oo, ne yapıyorsun? Hop. Lan çok hızlıydı. Hadi bakayım yallara bakayım.
Gol!
Ya Allah rızası için bu nasıl bir bok? Arkadaşlar sizin çözümünüz belki iyidir. Ya al bakayım şunu keko. Hani o kekomsu. Ay, anladınız siz. Hayır. Aa, oldu la. <laughs> Enayi malı, yurdum malı, herkes ananas. Kay kay kay. Ananas. Kafayı vurdun. Aynen. Evet. Oğlum o nasıl bir hızlı top? Onun çok hızlı lan. Toplar çok hızlı. Niye bu kadar hızlı? Ananas sen inşallah doğru. Unuttuk oyunu ya. Oğlum bu toplar niye bu kadar hızlı? Anana çekemedim. Wow, bu nasıl bir kayma düzenidir? Toparladınız. Evet. Şimdi şut çek bakalım. Kimsin bilmiyorum.
Gol!
Kim lan bu? Ha, Making o. İkinci golünü attı lan. Normalde çek. Hulusi, Hulusi. Götür. Hulusi, ne yaptın oğlum sen? Taşı. Yürü git. Hulusi, Hulusi, aho desa Hulusi, aho dera Hulusi. Hulusi senin ben kafanız. Mekında verdi pasını, bir ara gelecek. Offside olabilir. Değil. Değil. Mükemmel bir gol o zaman. O ananas yok kanka. Öyle bir dünya var mıymış da haberim yok.
Gol!
Oy be. Takım resmen yağlıyor.
Şimdi O S S M'ye Asar'ı gir bakalım. Kocadan beş. İnna. Evet. Güngör güngör tıt tırırıt güngör. Yeee. Cici. De. Es. Evet. Hayır. Hayır. Aa. Kes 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 kes. Huhu. Gel. Enerji. Yüzde yüz enerji. Dur lan, telif melif yemeyelim doğru. Ee, e ne oldu şimdi? Hmm. Juttu Freddy sesir başını yatırma sosu seviye konu. Ha, tamam. Gel bakayım altyapı. Fırla seni. Seni fırla. Sen uç kanka uç. Seni beklemiyorum. Kaldır gel. Hulusi. Ne yaptın Hulusi? Hulusi. Tamam yeter artık. Üf. Gitmiyor ki. Evet, sıkıcı bir günden sonunda ulaşabilecek miydik? Sıkıldım hadi be Hulusi. Cici Hulusi. Hayda. İyi. Ha Hulusi. Al bakayım şunu. Seni. Ve ne olmuş ki? Kaç? Oha. Tamam bana ne? Bana ne? Bana kazanmak önemli. Bana ne? Bana ne? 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 Bana ne? Bana ne? Bana bak bana ne? Bana ne? Hadi uçun. Allah'ım. Evet, bence offside. Aa demiş. Adamsın lan. Bak gidiyorsun sağdan hop diyorsun, ondan sonra geliyorsun. Geri dönüyorsun. Ondan sonra zaten gabağımsı bir şekilde golü de atıyorsun. Hadi.
Gol!
Adam ya adam geldi, adam geldi geldi. Serbest vuruş dedim Mahmut abi. Mahmut abi. Ne yapıyorsun Mahmut abi? Mahmut abi ayıp ettim Mahmut abi. Mahmut abi öyle bir öyle bir şey mi varmış lan şimşek? Hop yallah bek.
He, öyle bir dünya varmış arkadaşlar. Hmm, öyle bir dünya olduğunu kim söyledi bakayım size? He, ben bende de öyle bir dünya yokmuş. Evet, bende de öyle bir dünya yokmuş arkadaşlar. Vay. <laughs> Hadi bakalım. Gol mü denesem diye. Hadi lan. Aa, çok yakında. Neyse, hücum şansı. Veriyorsun kanka şuraya da kanka. Çok güçlüsünüz. Sorun orada. Heh. Ah. Aldın sen onu. Vermedin ki olsaydı olmasan. Ya yok. Bu da olsa, bu da değil. Adam ol. Adam ol lan ki. Ya atmayın şu topu ya. İkinci lig takımlarının en nefret ettiğim özelliği şudur arkadaşlar. Eline bir top mu geçti? Salla. Bu ne? Kanka niye salla yapıyorsunuz lan? Hoş bir şey mi? Değil. Cacıklık. Niye ben şu çektim bilmiyorum. Verdin Clemens'e. Clemens'in Bavra. Babur. Babur. Evet, Bavra koşuyor. Bavra sağdan soldan yukarı aşağıdan yukarı. Dur ki mükemmel bir seçiş. Ay, ne yapıyorsun? Ne yaptı lan? O kim? O kim lan? Bavur olması lazım. Baver'miş. Vay be. Dünyanın en güzel golünü attı çocuk. Ha. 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 Tamamdır arkadaşlar. Değişikliklerimizi kullandık. Oynak. Şimdi bitirdik. Maç cici. Maç cici. Efendim.
Biz şeye gidiyoruz oğlum. Cenaze evine gidiyoruz. Geliyor musun?
Arkadaşlar bir dakika.
Ha?
Hayır anne. Evet arkadaşlar geldim. Evet. Tam olarak şuradan vurduk mu? Vuramadık. Aferin bize. Oğlum adamı yıktın yıktın. Yıkma bak. Her şeyi yap. Bakkala götürttürdü bu sefer de adam. Buna da bakkal yapamadı. Buna da bak. Oha herkes. Oğlum ne yapıyorsun lan? Sabırlı ol. Sabırlı ol derken otuz altı yardımı. Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Adama bak ya. Adam direkt koydu lafı. Dedi ki ben hocam böyle böyleyim. Hakkınızı helal edin. Abi.
Hayatımda ben böyle bir şey görmedim lan. Aga bir falso yapmış. Hayatımın falsosu. Dört sıfır bitti maç. <laughs> dört sıfır. Ulan maçın oyuncusu orta saha mı olacak cidden? Tamam Hasan seni forvet yaparız. Yok öyle bir dünya. Sen onu harcan, onu harcan. Yok yok. Hiç yok. Gönderdin şuraya derken çok kötü. Gol o dedi. Karşı takım kalecisi kötü olabilir mi? Yoksa bana mı öyle geliyor? Geldi geldi. Oo yavaş koçum yavaş. Çok uzağa gittin ya. Biraz adamlarla dalga geçti. Yavaş. Mantık güzel ama saçma. Teşelebi. Nasıl okunuyor bu? Neyse dört sıfır cici. Cezası Manisa Tur iki kupasını kazandı. Bana ne? Bana ne? Tamam patron ne? Ya bitti. Ne oldu? Hadi daha. Tamam. Bu maçımda kazandık. Şimdi ya sal beni. Tamam. Evet arkadaşlar böyle şeyler olabiliyor. Şimdi bir sonraki sezona geçtik. Bir sonraki sezon ne yapıyoruz biliyor musun? Yağlı ya. Ee, bir sonraki şey nah mahvediyoruz. Enerji sözleşmemiş miş miş miş. Zaten bunu onları atıyoruz. Gümüşleri de atıyoruz. Sadece siyahlar kalacak arkadaşlar. Bunu şeymiş forma şans. Hayır istemiyorum. Evet, benim. İstemiyorum adamların bombaşı yormayın. Sen geldin şimdi bu güzelim yere. Satalım. Vedat oyuncu başla. Bakalım. Gelmiyor hala. Ulan satacağım lan ben bu adamı. Satarım direkt. Bunda öyle değil. Dal kılıç. Hadi görüşürüz. Hadi. Tövbe. Yok mu? Ay Allah'ım ya. Hadi. Yey sattım son anda. Hadi görüşürüz. Değilsin. Hadi sen de görüşürüz ya. Seni de çekemem ben. Yerini korumak istiyormuş. Kanka koruyamazsın. Hadi arttır. Arttır. Arttır arttır. Arttır. Hadi. Hadi koçum. Hadi. Hadi. Isınaz adamsın. At. Tabulüm ben. Kâr ettik. Para. Para beyindir kardeş. Oo bak bunda şey varmış da sat gitsin. Hamavi bile diyor ya. Hamavi sen gidiyorsun O Beşiktaş'tan geldi. Hadi. Galatasaray'dan da geliyor. Galatasaray üç bin beş yüz. O bir büyükler teklik sundu. Kime sattım lan ben bunu? Galiba Fener. Oo. Abi ne oldu? Kime sattım ben orada arkadaşlar? Beşiktaş'a. Oo, ne yapmışız? Lan bunu da Galatasaray'a satacağız herhalde. <laughs> Beşiktaş alamaz, parası bitti. Hadi. Kabul et. Artık bundan sonra kabul et abanacağım. Aa, Fenerbahçe'ye sattık. Vay anasını ya. De La Cruz. Hadi görüşürüz. Oo. Oo, en düştü. Um. Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Evet. E. Hadi. Yemiyor mu? Sattım Manisa'ya. <laughs> Manisa'ya. Ulan. Ertuğ. Bakayım ben. Başkası yok vardır. O doksan birlik. doksan bir. Yener var kaleci. Sen nesin? Ertuğ kalecisi de evet bunu. O potansiyeli var ama yedik. Salarım ben bu çocuğu. Oynayamazsın sen burada. Yener gibi bir kaleci var. Sahneli. Dur lan, biz bu oyuncu geliştirebiliriz. Arttır arttır. Lan arttır. Ankara gücü geldi. Çorum geldi. Sattım. Bir daha. Çünkü o, onun çocuğun da ha, kalite bir oyuncu sat. Ona bakarsan yine elinde anasını sattım. Aa. Nanay yavrum nanay. Sıçtık. Neyse ana. Neyse. Hala yüz... Doğru lan, benim yüzük kalecim var. Niye telaşlanıyorum ki? Yüzük kaleci var. Niye telaşlanayım ki? Hadi ya. Uf, çok fazla. Oo, nanay yavrum. Şina şinanay. Şina şina yavrum. Oo, geçmiş olsun arkadaşlar. Bitmiyor. Hah, bitmiş. Bir maçta on pas yap. Bir gol at. Bir gol at. Dı dı dı. Gant, gant. Neyse okunuyorsa bu işte. Bekliyorum. Hadi arttır arttır Bursa. Arttırabilirsin kıçım. Açıkta. Hadi Sivas yaptı. üç iki bir.
Hadi görüşürüz sana da. Amaç demiş. Evet, görüşürüz. Yanki Buğra gidiyorsun kardeşim. Bir de Buğra Demir. Ah be. Ah be. Hadi arttır arttır. Bursa arttır, para versene. Kayseri arttır. Ay çekti. Anan ha, kabul et. bir milyon yoksa biz zorlayacağız. Hadi görüşürüz Buğra. Senin potansiyelin var, sat gitsin. Hadi haydi arttırın oğlum ya. Arttır arttır. Hadi. Haydi. Bundan sonra kabul ederim her şey. iki sekiz yüze. Hadi şimdi merkez. Fulleyelim ya böyle bakalım. Evet. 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 Çık. Aha. Düdüt. Hehe. Enayi malı. Enayi malı, yurdum malı. Herkes onu kullanmalı. Neyse. Şimdi maçımıza başlayalım. Gelmişken biraz daha sıkı. Zaten oyuncu başlayalım. Evet. Bu biraz böyle gidecek. Biliyorum, kusuruma bakmayın. İlk önce tüm şey bok, tüm kötü oyuncuları satmamız lazım. Ee, yok mu? Hadi. Antalya arttırdı. Servis bırak. Tamam. Gitsin. Hadi bay bay. Sana görüşürüz. Hadi barışırım. Kes. Başarmış. Başar. Başardın. Ankara gücüne gittin. Ne güzel bir şey biliyor musun? Ankara gücü. Seni Ankara gücü istedi. Başardın yani. Başardı adım, başardın. Ben niye bu oyuncuyla alakalı hala konuşuyorum? Neyse. on dokuz buçuk yarda. Merak etmeyin. Onu demeyeceğim. Yarda. Niye yar? Ah. Hafifimsi bir falso derken adamın kucağına attın ya. Adamın kucağına attın. Çoban. Çoban biraz geri gidiyorsun. Ondan sonra bak tam bak şöyle bir vuruyorsun. Falsolu adamın kucağına gidiyor. Evet, böyle bir mantık. Ne yaptın oğlum Moody? Moody yapma Moody. Moody, Moody senin kafan Moody. Moody, Moody. Niye gittin Moody? Murdi. Murda, ezel murda gibiydi. Moody. Moody, ananas. O neydi lan? <laughs> Bak yukarı vuruyorsun. Oradaki doksana hiçbir kaleci ulaşamıyor. Bizim bir, bizim şeyler dışında. Ee, adı neydi lan onun? Hatırlayan varsa yazsın. Yoruma. Unuttum. Unuttum. Neyse lan. Şimdi geliyorsun kardeşim, bak orada gabağımsı bir boşluk var, tamam mı? Onu gol yapıyorsun. Dedim abi, gabağımsı bir boşluk. Ama kırk bir yerde de iyi, iyiymiş ya. Saplama keyfi. Ee, saplama keyfi. Dıt dıt. Aman ana gibi. Ananas. Niye kayıyorsun? Ben de kayarım o zaman. Mekido'ya veriyorsun. Mekido olsun değil mi? Hop yallah. Yok. Mekido olsun. Geri git. Gidiyorsun geriye bak. Gabak. Hadi dön. Adamsın. Geri. Hop. Yine döndün. Ama bu sefer gol. Anam. Ya oğlum. Yapma, gözünü seveyim. At. Ya falso aldı ya. Uf. Falso aldı. Of neyse ente. Kaldır kaldır. O dünyanın beraber yok mu lan? Beraberlik yok. Oha. Garip. Çok garip. Gerçekten garip. Oo, sağlık ve kulüp dükkanı. Evet, devam ediyoruz. Ama şey almayı unuttuk. Doğru lan. Ee, neredeydi? İlişkiler değil. Çalışanlara çalışan almayı unuttum. Anladık. Anladık. Niye arttıramıyorum lan? Yine yapmaya hazır değilmiş. İşe al. Fizyoterapist. Seni almak istiyorum. Ama olmayacak. Evet, olmayacak. Niye olsun ki? Yani niye olsun? Yavaş gel koçum, yavaşsın ama tombulsun. Ha, anladın. Kabul et. Tada. Neyse, şimdi ne yapalım? Oha gözüm. Seni kovmak istiyorum. En kötüsünü alacağım. Kov gözlemci. Evet. Bu en kötüsünü almak istiyorum.
Ee, en kötüsü nerede bunun? En kötü... Aa, yavaş. Uygun çalışanlara bakalım. Hafif nasıl? Yok, altyapı yok. Gözlemci yok. Ah. Niye? Bir dakika işaret gözlemci. Al, daha sağlam birisi gel. Neyse seni fullleyelim bari. Fitness. E, fitness yok mu? Fitness. Fitness. Gel kanka seni arttıralım. Açık. Açık açık. doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz. Olmadı. Kaçıncı dakikadayız? yirmi ikinci dakikadayız. Evet arkadaşlar, yirmi ikinci dakikadayız. Altyapı akademimiz iki olması lazım. bin I Q, Omega I Q. Böylece bu videomuzu da bitireceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şunları yapalım. Evet arkadaşlar, videomuza abone olup like attıktan sonra hepimizi teşekkür ederiz. Bu bugünlük videomuz bu kadar. Hepinize teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Kapat. Kapat.